Herkese merhaba arkadaşlar. Bagjanamu'nun 72. bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle bir önceki videonun yorumları, beğenileri çok teşekkür ederim. Ben aslında gideceğimi erkenden haber vermek istemiştim. Şimdi ha kardeşim ben yarın gidiyorum olmasın diye. Dedim birkaç video önceden söyleyeyim. Herkes sağ olsun düşüncelerini yazmış, bilgilerini, tecrübelerini yazmış. Seni terminalden alayım yazan bile vardı. Sağ olun, teşekkür ederim. Merak etmeyin, Allah'ın izniyle ben 6 yıl yatılı okudum. İdmanlıyım, sıkıntı yok. Sağ salim gidip gelelim. Kimseye yük olmaya gerek yok. Kimse zahmet etmesin. Tekrardan teşekkür ederim. Videomuza başlayalım şöyle. Şöyle bir haberle başlayalım. Bakın <laughs> 4 dakikası var. Astrabel gidiyor dedim, gitmeden oto hava atayım. Son korlarını kas. Bir de şu pet gitmeden bana yetişebilirseniz dumping kampanya yapıyorum. 550 won'dan satıyorum. Benim kendi petim zaten. Efsun falan attığımız. Tip 6 Alastor. Almak isteyen varsa bana Discord'dan ya da oyundan ulaşabilir. Şu anda müzayede var. Şaman'la biraz app aldım. Vayne de geliyor ama benim gitmeme 8 gün var. Alsam mı bilmiyorum. Hani alsak, alabilsek 8 gün sonra kullanamayacağız. Genelde bu Vayne'lerden sonra Leonidas geliyor. Leonidas gelirse o çok işime yarar ama gelmezse Char 8 gün boş kalır. Ona tam karar veremedim. Birazdan karar vereceğiz. Şöyle şamanın üstünü gösterelim. Biraz app aldım bununla. Bir tane app baktım. 16.5 10'unu aldım. 18.5'a attım. Sonra 19'da onu da satmış olduk. Güzel oldu. Şöyle satışlara da bakalım. Savaşçıda eldiven gitmişti. Bunda da Gaya gitti. Gaya ile app gitti. Bu para da buradan. Savaşçıda eldiven gitmişti. Onun parasını aldım. Bir operasyon çektik. Şimdi kaydını koyarım. Bir tane soylu attık arkadaşa. Bir tane soylu atımız oldu. Şöyle teslim edelim. Reisimiz hayırlı uğurlu olsun. Güzel güle kullansın. Üçüncü item oldu bu. Kendisine set atmış olduk dolaylı yoldan. Şöyle zaten odur. Tamam. Güle güle kullansın. Gördüğünüz gibi oradan aldım ben eldivenin parasını. Eldiven satılmıştı. Başka da daha böyle elit bir şey satılmadı. Zaten burada genelde pahalı itemler var. Resmen var ya, tarihin ibretlik bir olayını yaşıyorum arkadaşlar. Bir ETP kaldı. Bakın bir ETP kaldı. Saat 12 lagı geldi. Aynı anda Vayne'im bitti. Aha ana oyun atmadı lan. Helal olsun lan. Bir ETP kala şöyle de bitirelim. Bir ETP kala Vayne bitti ya. Şaka gibi. Güzel. Son ETP'sinde kastı rahmetli. Allah rahmet eylesin. Porkin bile yok şu an. Artık bakalım bunu alacağız mı? Az önce konusu geçti arkadaşlar muhabbet ederken. Videoya geçmeden ufak bir ara verelim. Bu şamanın skill'leri kendine uygulamada bonus diyor ya, 1.5 kat fazla veriyor arkadaşlar. İkisi de aynı. O yüzden bu Aura Farm'da şamanlar tank oluyor. Ama zaten güzel bir skill. Bir de 1.5 katını alınca kritik de mesela 26. Bu bana 39 verecek. 44 olacak. Bunu da şöyle bir göstermek istedim. Çoğu kişinin bildiğini biliyorum ama bilmeyenler de oluyor. Bilenler iki tıkla geçerken bilmeyenler de öğrenmiş olsun. Üstümde şu anda 1100 app var. Bakalım tüm kuponları kullanayım kaç olacak. Toplamda 2900 app'imiz oldu. Ya bu zaten Astrabel olmadığı için tahminen 2300-2200'e gelir. Çünkü Her talep olan şeyi zam yaptıkları için tahmin edemiyorum eskilere göre. Arkadaşlar Nesne Market'e baktım da almamaya karar verdim ben bu Vayne'i. Bugün de zaten başıma olay geldi. Arkadaş şirket bana son gün bugün mesaide de darbeyi vurdu. Telefon kırıldı. Elimden düştü. Bakıyordum öyle. Koltuğu çekmiştim. Son gün rahat rahat çalışıyorduk. Bir bakalım, benim eski 2019'da aldığım bir telefon var. Eski telefonum işte biraz dokunmatiğinde sıkıntılar var. Bir de şarj yerinde sıkıntı var. Buna geçeceğiz. Yapacak bir şey yok artık. Bir tane de 2017 model vardı. Onun hafızası 16 GB. Ona bir şey yüklenmiyor. O da çalışıyor. O da yamuk kavisli darbe aldı. Şey gibi, yamuk ekranlar gibi. Ben bunu almayacağım. Hatta şöyle direkt kapatayım, bir an önce silinsin. Alacak arkadaşlara başarılar. Listeden bir kişi eksildi. Arkadaşlar zaten alamıyormuşuz ya. Şeyi kapatmamıştım. Yani bu şu an bitmiştir. Evet bakın. Ya zaten app'im yok da. App kupon alana kadar yetmezmiş. İyi bari. Şöyle bir avuttuk kendimizi. Yalnız şöyle bir olay var bakın. Yani neyi alsak pahalanıyor abi. Yapmayın şunu ya. Bak kerpeten 1.5K mıydı? En son 6K mıydı? 6.5 mu ne oldu? Ya hadi tamam, kerpeteni bir kere alıyoruz. Bak bu Vayne'i alıyoruz. Ya ona da tamam değil de kardeşim. Bak Astrabel 1000 küsürdü tamam mı? Arttı arttı. Nazar aynı. Bu aynı. Bak bu ben hatırlıyorum lan. 2 küsür aldım bunu. 2.5'tan altta bir rakama. Bu 3 olmuş. Astrabel 3.5'a mı gelecek? Bu böyle giderse olmaz ki, bunun ne anlamı kaldı? Şu hataları düzeltin önce kardeşim. Baksana şuraya. Yani ben al. Almanca'ya dönüyor. Geçen Çince'ye döndü. Baksana Türkçe bu normalde, biliyor musun? Yani şunları düzeltin. Şunlara zam yapıp durmayın. Bu arada bitmemiş. Yetişebilirmişiz. Çünkü şu an muhtemelen herkesin nesne marketi çöktü. Birkaç kere daha fiyatı, evet şu an alabilirim. Bakın. Ha böyle bir şey olamaz ya. Hani bak şu oyunun hatası yüzünden şu an millet nesne markete girip bunu bile alamıyor ha. Bu kadar olmaz kardeşim. Biraz yavrucuk sandığı aldım. Amacım metal bak. Porkum yok ama pork istemiyorum. Çok hızlı şekilde açacağım. Ana. Tüh sana yazıklar olsun. Vallahi kalbimiz temiz ya. Biz de arkadaşlar konuşuyorduk. Hani gelir dedik ya, şuraya baksana. Yarı kapamıştım, yatacaktım, gelmiş bile. <laughs> Şöyle bir combo yapacağız. Şunu bir alalım öncelikle. Hayırlı olsun. Şöyle bir combo var bakın. 5 gün 51 dakika, 5 gün 18 saat. Yani resmen denk geldi. Hatta bunu 18 saat bitmeden birkaç fonda ucuza atar satarız. 10 numara oldu vallahi. Hemen indirelim petimize. Vallahi videoyu hiç stresli girmeyi sevmiyordum. Biraz gerildik. Yani normal hayatta da biraz gerildim. Aynı ana denk geldi. Şöyle bir olay var. Bir de onu da göstereyim. Sonra ben otohava bırakayım. Yatayım artık. İş günü son iş günüydü. Kurtulduk Allah'ın izniyle.
Ateş ayakkabısının teki gitmiş. Efsun'u şey olan 50 büyülü STR HP kritik olan. Hani değişmelik gibi bir şey demiştim ya. O gitmiş art 9 olan. 120 won'dan da o gitmiş. Hayırlı olsun. Onu da alalım. Reisimiz bize kar ettirdi ya. Adam adam. Bu videomuzun da kahraman atımını şöyle ilk atımımızı gösterelim. Bir zırh bir silah bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Reis güle güle kullan. Şöyle bir toplu item ticaretimiz var arkadaşımızdan. 650 won'a biz anlaştık. Tek tek hani az çok karımızı söylerim. Aşırı bir karımız yok ama dediğim gibi parayı bitirmem lazım. En azından şimdi 6-7 gün kaldı. Paramı değerlendireyim. O arada satışlarda olur. Güzel böyle pazardan kar ederiz. Tekrardan teşekkür ediyorum. İtemlerimizin fiyatına baktım. Böyle arada bir kahvaltı ettik geldik. Biraz vakit geçti. Yani 1,5 saat oldu. Azıcık da oyalandık. Demin kamerada atletli reisin atleti de yoktu. O yüzden kapalı tuttum. Şimdi itemlerin fiyatına bakarken iki tane de item aldım. Onları da göstereyim. Bunu 10 won'dan aldım arkadaşlar. Bunu da 8 won'dan aldım. Öyle bir pazar bakıyordum. Bir başka bir item görmüştüm. Ona bakarken gördüm. Bunların 3, bundan da 4 won bir karımız var. Fazlaya koyacağım. Şöyle aldığım itemleri tek tek göstereyim. Çok güzel bir yayımız var. Sadece tek sıkıntısı artı 8 olması. Yayı şöyle göstereyim. 39 ort, 18 buz kahraman, 12 güç 6 çeviklik, 10 canavar. Mükemmel bir yay. TTR'si de fazla gelmiş. Yine çok güzel bir zırhımız var burada. Artı 8 kahraman. Ateşi de olduğu için üst efsununda dönüşümle meleği de yaptırılabilir bununla. 4 saniye buzu var altında. Kolyemiz 4 patronlu. 40 savunma 10 kritik. Yani değişmelikle kullanılabilir arası bilmiyorum. Kask güzel. Hani beraber alan olursa düşük rütbe artı saniye buz. Saldırı hızı falan da var kahraman. Beraber alan olursa çünkü çıkışta bazı karaktersiz insanlar var. Zalimleri kesmeye çalışıyorlar sürekli. Belki bir savunma olur. Yani dediğime bakmayın. Değişmelik fiyatları. Ben bunları bir 5'er 10'ar won fazla hesapladım. Yerine göre 3 won. Mesela 45 won'a 4 saniye saldırılı yaklaşık 7-8 tane kolye vardı. Ben bunu 50'ye atacağım. Değiştirmek istemeyen adam 5 won fazla vereyim 40 savunma alayım diye düşünebilir. Mantıklı da. En popüler savunmalar. Devam edelim ateş ayakkabımıza. Şöyle 5 saniye buzlu, saldırı hızlı, biraz HP'si kırık bir tane ateş ayakkabımız var. Hani farklı yerlerde kullanmak için gene meleği de işe yarayabilir. Hani başka bir şey kullanamaz çünkü dönüşümde karakter. Kanaması var. Ok korumayı saymıyorum. 5 saniye buzlu delicili, HP'li, absorbeli bir bileziğimiz. 5 saniye buzlu 9 bir zümrüt küpemiz. Yine zehirlemesi <laughs> var altında. 4 patron 12, 12 güç. Bayılmalı bir güç eldivenimiz var. Güzel bu da. Bir tane kuşağımız var. 9 zodyak geldi. 1 delici, 1 buz, 1 metin. Bir de şöyle bir 12 güç 10 blok. 4 saniye buzlu bir kalkanımız var. Bunları 650 won'dan aldık. Burada bir karımız var. Birazcık yaydan şüpheliyim. Yayın satılması uzun sürebilir. Efsunlarından buzuna her şeyi çok güzel ama 8 olduğu için muhtemelen pahalı gelir insanlara. Hani buna 210 gibi bir fiyat düşünüyorum çünkü yaya. O mükemmel bir yay ama şimdi Adamlar bakacak. Pazarda Goblin'den kalma çok yüksek ortalamalı güzel yaylar var tabi ama 6-7'sinin elementinden değerini anlayan bunu alır. Hatta ben bunu 200'den biraz daha fazla yatarım belki 20-30 won bilmiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti yani. Satılmazsa da elimde böyle item kalsın kardeşim. Elimde kalacaksa bu kalsın. Akşam oldu vallahi, akşam olunca çok keyfim oluyor arkadaşlar. Bizim oda kışın buz gibi, benim oda. Yazın yanıyor. O yüzden yani ev sahibi kardeşim kendi evin, oturacağın ev. Bu arada bir item alıyoruz. Şöyle alayım bir yandan. Kendi oturacağın ev, kendine ev yapıyorsun. Allah rızası için yani azıcık özen değil mi? Hani bir yalıtım yap. Adı neydi onun? Strafor değil de unuttum. Bir şeyler yap. Kışın donuyoruz, yazın yanıyoruz kardeşim. Şu anda da akşam mis gibi. Arkadaşa bir hayırlı olsun yazalım. Şimdi itemimiz şöyle arkadaşlar. 210'u aldık. Arkadaş alttan bağırıyordu. Biraz indirim istedim de yapmadı. Yani zaten yine bir 30-35 won 40 won karı var. O yüzden ben de dedim kaçırmayalım adamı şimdi. <laughs> 43 ortalama. 8 metin. Şeytan da var. Gerçi bir işe yaramaz ama kahraman artı 3 buzun güçlü bir tane Zodiac hançeri. Element STR'si fena değil. Elementi de orta halli. Güzel bir parça. Bunu 230-240'a falan ben pazara sallarım. Güzel item. Direkt hatta beraber kuralım. Hiç beraber item kurmadık sanki bayağıdır. Beraber şöyle 240 won'u atalım. Para azaldığı için yang sınırında takılmıyor bu pazar artık. Güzel. Hayırlı olsun alan arkadaşa. Bugün de ne çok video atan olmuş ya. Bari item falan ararken bir yandan izleyeyim. 5 tane video olmuş kardeşim izlenecek. Yavaş yavaş atın. Süreleri de uzun. Bir tane de kalkan alalım arkadaşlar. Parayı bitmiyor arkadaş. Parayı bitiremiyorum. İtem bulamıyorum ya. Çok hoşuma gitti efsunları. 11 blok, 12 yarı, 4 çevik, 8 güç, artı 9 titan kalkan. Hani zaten değişmelikleri 17-18 won. Bunu 27 won almış olduk. Bir tane piyasa altıcı arkadaştan almış olduk ama niyeyse ucuz atmış. Bundan bir 12-13 won kar edeceğiz inşallah. Bunu 39, 40, 38 öyle bir fiyattan pazara atacağım. Canlı canlı bir satış yakaladık. Şöyle hançer satılmış. Hangisi ya? Sanki iki tane vardı ama. 160 won mu? Oğlum biz 260'a hançer atmadık ki lan. 240'a atmıştık. Ha, bir şey daha gitmiş herhalde o zaman. Tamam, güzel. Kısa günün karı. 40 won kar temiz. Ama bunların şimdi satılmaması lazım. Bak ben parayı sıfırlayayım. Şimdi rahat olsun öyle gideyim sonra alın. Bak siz alıyorsunuz, alacak item bulamıyorum. Çok güzel bir tılsım buldum şöyle 20 won'dan satın aldım. 37 Zodiac, 20 düşüş. Savunması ve karanlık direnci de var. TP'si de var ekstra olarak. Bunu gerçekten 2-3 katı fiyatlara satabilirim. Daha önceden bir tane satmışlığım var. Bayağıdır piyasada yok. Çok aklıma gelmiyor ama zaten çok da cama bakan biri değilim. Bu aralar biraz bakıyorum <laughs> gideceğimden dolayı. Bunu 50-60'a falan satarız inşallah. Birazdan ay ışığı başlayacak. 6 dakika var. Ben yine mekanıma geldim ama yine tabii ki de doğru tılsımı unuttuk. O yüzden burada da öyle güzel bir oda ki arkadaş söyledi bana. Geçen videoda söylemiştim. Aşırı kao var ve çar o kadar çok yere düşüyor ki vuramıyor. Bir de biliyorsunuz ben Kirim falan takmıyorum. Normal labada lubada ne varsa girdim. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyor. Yani kirini takmamak sıkıntı değil de yere düşmemek sıkıntı. O yüzden can iniyor doğal olarak. Slot çok fazla burada ve hızlı da çıkıyor. Tılsımı da yanlış taktık. Buradan bir 6 karanlık direncimiz, %2 de savunmamız eksik. O diğer tılsımda hem savunma hem de 6 direnç fazla var. O yüzden biraz zorlanıyor. Bakalım, bir ETP görevini aldım. Birkaç koro olsun. Bu aralar sadece Yakut'u açıyorum. Yeşimi de açmıyorum Otav'da. Elementerde. Şöyle bakın, yere düştüğü için sıkıntı yapıyor. Şunları da uzatıp 4 saate tamamlayacağım. Zaten şunlar tamam. 3 tanesi kaldı. Şunların yarım saati eksik. Muhtemelen yine bir tane savunma markası koyarım Otoav'a. Hani çok stres yapmamıza gerek yok. 600-700 tane var eventten kalma. 8 tane harcayacak zaten. Event başlayınca koyarım. Keyfime bakarım. Çünkü yere çok düştü mü bir de sersem yerse ölüyor. Gerek yok. Uriel'den de XP almayı unuttum. 7 levele kasmaya çalışacaktım. Artık nasip. Ulan bir anlık gaza geldim. Çok az kaldı. Odaya geri gidiyorum. Hemen doğru tılsımı aldım. Uriel'den de XP bonusunu aldım. Hadi bakalım, bir 30-40 saniye geç kalacağız ama vardık sayılır. Evet, event mekanıma geldim arkadaşlar. Bu sefer hiç 3. eldiven çıkartmadım. Direkt üstümdekilerle beraber geldim. Ay ışıkları da düşmeye başladı. Hey maşallah. Bunları böyle 5 tane ayırayım. Hedefim 800 tane. 4 paket çıksa bana yeter. Burada aşırı çok kao olduğu için bu odada güzel atıyor. Bakalım, karanlıklı biraz dayanmak zor ama tılsımı aldık. Onun haricinde oto havada kritik delici yeşil iksir bıraktım. Belki marka basmadan yere düşmezse, yani yere düşüyor da ölmezse markada basmayız en azından. Parıltılı istiridyeler falan da bir içsin. Bir şeyler bir içsin zaten. Ara ara pete yediririm. Şu pet de parlıyor. Göz alıyor. Şöyle göstereyim. Bakalım, daha alanda çıkmadı. Videoda söylemiştim aslında satılsa ticaretimize bunu da eklerdik. Pazara koyacağımız itemler için daha çok item alırdık ama muhtemelen gitmeyecek. Hadi bakalım, ben artık event sonunda gelirim ne kadar kastık diye. Şöyle event'e katılırken uygun bir zırh buldum arkadaşlar. Sizlere de göstereyim. Şöyle 19 won'dan alalım. Artı 8. Yani şu anda en ucuzları 30 won. Bu arkadaş çok ucuza koymuş. Hem de şimşekli. Bilmiyorum artık şimşekli canavar zırhını kim alır ama değişmelik fiyatına bile satsak kârdır. Event'in bitmesine 6 dakika kaldı arkadaşlar. Bir tane yine pet kitabımız düşmüş. Ay ışığını da 900 yapıp zirvede bırakmayı düşünüyorum. Az kaldı zaten. Parıltılı istiridye geçen event'e göre biraz az düşmüş ama tabi onda 2 saat 3 eldivendik. Biraz da zehir kılıcı aldım. İşte bunu da son anda yerde olmadı diye aldım. Çok az düştü niyeyse. Bir iki tane attım bu kadar. 4 saatte bu kadar. Ayşe de 9 olsun, tam pazar atmalık olsun. İneceğiz bakalım. Yani Ginseng 208 tane atmış. <laughs> Allah'tan kork. Baktığın zaman burası parçaları da çok güzel atıyor ama işte hiçbir ederi yok. Keşke 3 yıl önce olsaydı. Ne zaman çıktı diyor ara? 2 yıl mı oldu? 2-3 yıl önce olsaydık bak şu an koymuştuk parayı yani. Ya da Anadolu'da olsak yeni sunucuda ne para ediyor parçalar. Ben de izliyorum videoları. Aşığımız 9 olsun da inelim. İtemleri toparladık. Pazara atacaklarımızda bir tane de kahraman set atacağız. Bu sefer bunları da pazara atacağım ama tabi istediğimizi bir hızlı hızlı açalım. Belki bir tane inci çıkar. Alttan bir yandan bakıyorum.
Bir tane mavi sanki çıktı. Sağlık olsun. Bunu da 5-10 M'den atarız. Bunları buraya biriktirelim. Bir de ayıcıkları var. Bunları da artı basacağız. Şamana vereceğiz. Biraz zorladı ya. Üstündeki Gaya ve Yank'tan da anlarsanız 6'da geçti. 6 sıkıntı. 5'te geçse benim için iyi de 6 sıkıntıya dönüyor artık. Gidelim teslim edelim. Zırhı koyarken yanlışlıkla sarı parçayı da koydum. <laughs> Şöyle teslim ediyoruz. 3 won'u sonradan postadan atacak arkadaşımız. Kendisine hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Meleyci adam. Meleyci adamlara güvenilir. Meley en sevdiğim farm. Ben eski meleyciyim çünkü. Tekrardan hayırlı olsun. Hidra bir ara doğa attık 3-4 sene önce ama iki savaşçı atıyorduk. Şaman da yok. Şimdi şaman sokmak istemiyoruz. Biletler değerli o zaman. Bizim için değerli en azından. Şimdi her yerden atıyor, siliyor millet. Şaman da sokamıyoruz. Her kafada bir dakika bekliyoruz. Her kafada bir dakika <laughs> bekliyorduk. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim. Bunlar artık bir dahaki videoya kaldı. Yarın iş yerine gideceğim. Çıkışımı falan vereceğim. Bu video biraz kısa oldu ama inşallah bir dahaki zaten son <laughs> videomuz olur. Onunla biraz uzun, güzel, dolu dolu bir şeyler yaparız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.